Gömmeyelim mi hocam bacakları sıcak kuma?
Evet, bu Zahide Hanım'ın yönteminin çok işe yaramadığını, hatta zarar <laughs> verdiğini.
Bu benim yöntemim değil hocam, yanlış anlamayın. Ben gördüğümü söyledim.
Şimdi ama çok güzel bir örnekle başladık. Sizi tebrik ederim. Çünkü bu yanlışlıktan bazı doğruları söylemeye fırsat olacak. Bir kere hep biliriz ki deniz, güneş yasaktır, varise kötü gelir diye. Hayır, bu yanlıştır, bu kötü gelir.
Yani
Yani kumu sıcak
Sıcak, sıcak,
kuma gömmek yani.
kuma gömmek.
sıcak kumun üzerinde gömmek de sıcak kumun üzerinde bacakları koyup yatmak da zararlıdır. Bir şezlongun üzerine yattığınız zaman, bir beton zeminin üzerine şezlong koyup oturduğunuz zaman, güzel ultraviyole güneş ışınlarını aldıktan sonra sık sık da denize girerek kendinizi soğutursanız varislere fayda var, zarar yok.
Denize girince iyi oluyor.
Damarları daraltır, küçültür, ödemi azaltır, ağrıyı azaltır. Güneş ışığı ve deniz. Ama şunu yaparsak tam tersini yapar.
Burada ne var? Bir uzun soluk.
İşte yani yazdan anladığımız bu. Yaz işte varise kötü müdür? İşte bu. Bunda nedir? Sıcaklık olduğu gibi damarların genişlemesine sebep olur. Zaten damarların cidarı zayıf olduğu için varis oluyor. Oradan dışarıya serum sızar, ödem olur ve bunlar bacakları gerir, gerer, ağrı olur. Bir de üzerine bir mikrop binerse koca koca da yaralar çıkar. Bunlara da varis ülseri deriz biz. Onun için böyle varisleri olan bacağın yanması, <clears throat> çivi batması, kaşırken ciddi yaralara sebep olmak, böcek ısırması ciddi varis zemininde iyileşmeyen varis yarası dediğimiz yaralara sebep olur. İş bu boyuta kadar gidebilir yani.
Yani o varisli bacağı çok varisli bacağa çok iyi bakmak lazım. Özellikle böyle aşırı sıcaktan korumak lazım.
Aynen, aynen. Evet, bacak ağrıları mesela eklemlere bağlı ağrılar olabilir, siyatik olabilir.
O zaman
Bunlarla bağlı olan şeylerde bazen sıcakla fizik tedavide kullanılan yöntemler vardır. Ama onlarda bile eğer eşlik eden varis varsa işin o yönünden vazgeçip sıcakla hiç temas ettirmemek lazım.
Bir şey söyleyeyim mi?
ay bu iş zormuş yalnız.
Zahide, Zahide kumla oynamaya başladı vallahi, program falan bıraktı.
Ben
Ben de açayım.
Kumu bulunca.
siz de açın tabii. Çıkartalım sizi buradan. Ama hocamıza da gösterelim çünkü sizin de Saadet Hanım'ın da bacaklarında varisleri var.
Şimdi burada iki yanlışlığı bir arada gördük.
Öyle.
İkincisi neydi? Hiç ona dikkat çekmiyorum ben size. Zahide Hanım birden kurtardı şu topuklu ayakkabıları. Hem topuklu ayakkabı giyeceksiniz, hem topuklu ayakkabı giyeceksiniz, deniz kenarına da bunlarla geleceksiniz.
Aa, yine bana, yine bana gel.
Ondan sonra oturup bacaklarınızda sıcak kuma.
O kadar canlandırmayın. Ben de isterdim mayomu giyip gelmeyi ama.
Zahide Hanım kesin ileride benim hastam olacak kadar iyi çalışıyor bu konuyu.
Vallahi si, sizin şuradan bir girişiniz var zaten. Sanki programa değil de böyle hani koşuya gidiyoruz biz. Evet, evet. Son bir kilometre kalmış gibi. Bu arada Saadet Hanım kalkalım mı?
Kalkın.
Hadi kalkalım.
<laughs>
Siz bana, ben size yardım edeyim. Ha? Demek ki neymiş, varis varsa kumun içinde yatmıyoruz. Sıcakla temas ederken dikkatli oluyoruz.
Ben zaten koruyorum şimdiden sonra hep örtüyorum bacaklarımı.
Bir de programda bunu yaptık ya, artık hayat boyu unutmazsınız siz bunu.
Ama tedavisi olması lazım aslında da.
Peki. Var galiba.
Var.
Hocamıza soracağız şimdi. Peki varislerinize de bakabilir miyim?
Burada varisler var görünürde, buradan görüyorum mavi mavi.
Bir ayağımda var. Bir bacağımda.
Evet.
Tek ayağınızda mı var?
Hı hı.
Birazcık şöyle döner misiniz? Bu taraf, öbür türlü, öbür türlü.
Yazın çok
Yok. Yüzünüzü bize döner misiniz?
Yok, tam tersi. Şöyle durun.
Yüzünüzü bize dönün. Tamam, heh, evet.
Şöyle dursun. Evet.
Şuradan şöyle.
Bak Zahide Hanım, şunların hepsi varis damarı.
Evet.
Şişmiş de değil mi bu damar?
Şişmişti.
Yazın.
Bazen şişmez, kılcal seviyede de olabilir bunlar. Ama bu bizi aldatmasın, esas bunun kaynağı içeride. Biz dışarıda görünen kısmını görüyoruz bunu. Bu evet orada gerginlik yapar, ağrı yapar, istenmeyen bir görüntü yapar ama onu içeriden ta kasıktan gelen bir damarın kapakçık yetersizliği besler.
Evet.
Biz soruna şuradan yaklaşmazsak buradaki sorunla yanında bir tane daha çıkarak, onun yanında bir tane daha çıkarak biz burayı kuruttuğumuzu zannederek başka varislerle uğraşarak devam ederiz işimize.
Onun için kılcal olanlar da bunlar kadar ağrı yapıyor, büyükler kadar.
Kılcal da var.
Çünkü esas sorun dipten gelen ağrının oluşması değil mi?
Aynen. Yara ve kılcal arasında varise yaklaşım açısından hiçbir fark yoktur. İster ufacık kılcal bir damar olsun, isterse kocaman yara olsun, ikisinin de sebebi aynıdır. Onun için doğru yaklaşılmazsa bunlar, o kılcallar yaraya kadar dönebilir, yaralar hiç kapanmayabilir. İşte bu ilişkileri çok iyi bilmek lazım. Ve hasta olarak ne istediğimizi gayet iyi ifade edebilmek lazım. Bazen sadece estetik olabilir sorun, çok iyi anlıyorum. Koca bir damarı, hoş olmayan bir görüntüyü yok etmek çok önemli. Ama onu yok edelim derken diğer damarların artmasına sebep olursak eğer, işte o zaman da doğru yaklaşmıyoruz demektir. Tıbbın sanatı da burada, hep bunu demek istiyorum. Hani başta bir parantez açtınız böyle sanki bu şeydir, Amerika'dan yeni gelmiş işte bir iki <laughs> şey söyleyecek filan gibilerinden. Yok değil konu bu ama bu devamlı yenilenen bir konu. Varis çözülmüş bir konu da değil. Teknoloji de buna eşlik ediyor işte lazerler, R F'ler, köpükler. E peki bu teknoloji gelişirken memleketimizde bu teknolojinin gelmesi için bunların takip edilmesi lazım.
O teknolojileri
Hakikaten bu böyle. Bu teknolojileri oralara işte giderek görmek lazım. Beni üzen de bu. Şimdi son sistemde bilmiyorum diyeceksin mesela bin kişilik kongreydi. Başka Türk var mıydı? Bir kişi daha.